Efendim selamlar, saygılar. Ramazan ayının ortasına doğru ilerliyoruz. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayı da dün karşılamıştık. Bugün ortasına geldik. Neredeyse birkaç haftası kaldı. Az bir zaman kaldı ve sofralarımızı, ekmeklerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Manavgat'ta Hataylıların iftar sofrasındayız ve katılım devam ediyor. Hatay'da çok uzun yıllarım geçti, uzun senelerim geçti. O Hatay'da büyüdüm. Hatay'ın bende çok tuz ekmeği var. O yüzden Hatay'a karşı da müthiş bir vefam var. Hatay Manavgat ilçesinin dernek başkanı Cuma Oflaz var.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim tebrik ediyorum. Yani Manavgat'ta kaç bin Hataylı yaşıyor?
Sağ olun. Manavgat'ta şu anda sekiz bin üç yüz yetmiş beş Hataylı yaşıyor efendim.
Bu depremin etkisiyle mi, daha önceden var mıydı?
Depremden önce altı bin üç yüzdük. Depremden sonra sekiz bin üç yüz yetmiş beş olduk. Şu anda on bine yakın, on bine yakın Hataylı var Manavgat'ta.
Peki neler yapıyorsunuz? Ee, ne söylüyorsunuz?
Biz her yıl, her yıl Ramazan'da geleneksel hale getirdik. Ee, her yıl Ramazan'ın ikinci haftası Ramazan iftarı veriyoruz Hataylılara. Ondan sonra tabii ki e, tertipler düzenliyoruz. E, nasıl diyeyim? İftar yemeğinden sonra, Ramazan'dan sonra e, bunu şey yapalım.
İftar,
İftar,
iftardan sonra
iftar, iftardan sonra çayımızı, muhabbetimizi yapıyoruz.
şimdi Hatay özellikle mutfak kültürü çok önemli.
Evet, evet.
Hatay deyince Hatay mutfağı anlat anlat bitmez burada.
Tabii, tabii, tabii.
Ya bu iftar soframıza yansıyor mu?
Bugün, bugün, bu, bugün tabii ki yansıyor. Bugün yemekleri beraber yaptık biz. Aşçılarımızla, Hataylı aşçılarımızla beraber yaptık tabii ki.
Ne kadar güzel.
Haş, Hatay'a özgü dövmemiz var, aşuremiz var. Nohutlu e, etli fas, nohutlu etli şeyimiz var, sulumuz var. E, bulgur pilavımız var, tavuklu.
Salatası var, çorbası var.
Salatası var, çorbası var. Evet.
Yani mutfak zengin, zengin, görüntü zengin.
Tabii çok zengin. Evet. Evet.
Ee, herkese ulaştınız mı burada Manavgat'ta?
Hemen hemen herkese, herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
Yani veya sürekli iletişiminiz var mı, irtibatınız var mı?
Tabii. Var, var, var efendim. Var. Herkese ulaşmaya çalışıyoruz.
Kaç
Ulaşamadıklarımıza, ulaşamadıklarımıza arkadaşların yoluyla ulaşabiliyoruz.
kaç yıldan beri burada yaşıyorsunuz?
Ben on altı yıldır Manavgat'tayım.
on altı.
Evet.
Bu derneğin e, mimarisi kim?
Benim. Kurucusu benim. Derneğin kurucusu Cuma Oflaz ben.
Cuma Bey, vallahi tebrik ediyorum yani. Aynı zamanda siyasete de atılmış.
Evet.
Siyasi bir kanat da var. Meclis üyesi adaylığı da var.
Yeniden Refah Partisi üçüncü sıra meclis üyesiyim.
Üçüncü sıra.
Evet.
Yani bayağı seçilebilir konumda yüksek bir sırası var.
Tabii tabii konumda.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yani Hataylılara, Manavgatlara daha çok katkım olsun. Daha çok destek olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Daha fazla daha fazla desteğimiz olması için bu şeyi seçtik. Allah nasip ederse meclise girersek daha fazla katkım olacağına eminim.
Peki son olarak şunu so- sorayım. Ekran başında bizi Antalya merkezden, Antalya'nın her bölgesinde.
Antalya'nın Antalya'nın her bölgesinden izleyen hemşehrilerime selamlar. Ee, oruçlarını Allah kabul etsin. Allah nasip ederse Ramazan bayramından sonra da görüşmek üzere. Selamlarımı iletiyorum hepsine.
Evet. Cuma Oflaz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hatay Manavgat Dernek Başkanı. Katılım yoğun bir şekilde devam ediyor. İftar saatine de az bir zaman kaldı. Kardeşime başarılar diliyorum. Hem S T K'cılık, dernekçilik zor bir iştir. E bugün ekmeği paylaşıyorlar, sofrayı paylaşıyorlar. Hatay'ın insanı her alanda böyle. Hatay'ın genetiğinde var. Sürekli ekmeği yenir, su içilir. Hatay'da git kırk çeşit yemek de ağırlarlar misafiri. Öyle bir yapısı var. Çok teşekkür ediyorum başkan.
Rica ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Efendim birkaç vatandaşımızla da görüşelim. Dedim ya, Hatay'a karşı müthiş bir ilgimiz var, alakamız var, vefamız var. Çok eskiden beri kıymetli bir dostum Mehmet Eroğlu, öğretmen kardeşim. Onunla Hatay'ın sokak ve caddelerinde de çok hukukumuz oldu. Hoş geldin. O da depremden sonra geldi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İftardayız, neler söylersin?
Teşekkür ederim. Yani böyle bir organizasyonu tertip eden Cuma Başkanım öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah razı olsun diyorum. Gerçekten de ihtiyacımız vardı böyle bir e, topluluğa, böyle bir kaynaşmaya, böyle bir iftara. Çok sağ olsun diyorum Cuma Başkanım. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Nasıl Hatay'ın depremden sonra geldin? Alıştın mı buralara?
Vallahi zor yani alışması ya. Bizim memleketimizin yani insanı da başka, sofrası da başka, yemeği de başka.
Sofrası da başka.
Yani özlüyor insan ister istemez özlüyoruz yani ya.
Evet. Af afiyet olsun.
Ne yapalım?
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Efendim bölgeden tanıdıklar çok. Tanıdık yüzler çok, uzunca bir zaman olunca orada ekmek paylaştığımız, sofra paylaştığımız Hatay deyince Hatay'ın birçok alanı, ilçeleri de dahil, benim içimden hep bir şey gider yani. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür Ee, Hataylıyım ben.
Tanıyalım sizi birkaç cümle.
Hatay Kırıkhanlı. İsmim Canan. Canan Kara. Direksiyon öğretmeniyim. Ee, Manavgat'a yerleştik. Hataylılar Derneği'ne e, davet edildik şu an. Eşim çocuklarla beraber.
Ne kadar oldu geleli buraya?
E, depremden sonra geldik.
Ha, depremden sonra geldiniz. Daha e, kayıp var mı, can kaybı?
Aha.
Hani o bölgede var da sizde var mı aile birinci derece?
Evet. Ya birinci derecede yok çok şükür. Tabii kaybımız var. Akraba, eş, dost e, fazlasıyla var. Aha.
Yani Allah bütün deprem bölgesine yardım etsin.
Amin, amin. Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok zor bir durum.
Allah razı olsun.
Çok zor, kötü günler geçirdik. Ee, çok çaresiz kaldık. Çok şükür çocuklarımızla, eşimle sağlıklıyız, buradayız. Teşekkür ederim.
Nasıl, adapte oldunuz mu buraya?
Olmaya çalışıyoruz inşallah.
Evet.
Evet.
Enişteye de dönelim. Hoş geldiniz. Sizi tanıyayım.
Hoş bulduk. Hamza Kara benim ismim.
Hamza abi sen neler yaptın?
Canlar.
Sen de yani aynı sorular senin için de geçerli ama
Evet. Biz geldik işte depremden sonra buraya yerleştik. Çoluk çocuk sağlamız inşallah. Buradayız. Yerleştik buraya. Adapte olmaya uğraşıyoruz. İş bulduk, çalışıyoruz. Hanımım direksiyon öğretmenliği yapıyor. Ben de bir özel sektörde şoför olarak çalışıyorum. Buradayız şu an. İyiyiz.
hayata tutunmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Mutlaka çocuklarımız var. Tutmak zorundayız.
Evet.
Onlar için tabii.
İşte derneklerin belki şeyi yok ama dernekler çok önemli bak. Yani bir yerde muhtarlık gibi. Hiç tanımadığın bölgede tanıdığın insanlara ulaşma adına önemli. O yüzden de çok bir şey yapmanıza gerek yok. Sahip çıkın derneklerinize. Menfaatsiz olarak sahip çıkın ki birinin ölüsünde, dirisinde, düğününde, bayramında faydası olsun. Bak bir sofrayı toplamış, ekmeği paylaşıyorlar.
Evet evet. Çok güzel şeyler bunlar. İnsanların birbirine katkı etmesi çok iyi bir şey yani. Böyle bir araya gelmek, başka yerden gelip burada bir, bir arada olmak çok iyi şeyler.
Evet. Evet.
Her zaman olsun istiyoruz biz tabii.
Evet.
En ufak şeyde de geleceğiz tabii. Birbirimize destek olacağız burada.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Ben teşekkür ederim. Çok
Çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
sağ olun.
ederim.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kolay
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
gelsin sizlere.
Çok sağ olun. Efendim siyaset de Ramazan da işte hep bir koşturmayla geçiyor ya. otuz bir Mart'ta da az bir zaman kaldı. Ramazan bayramına da az bir zaman kaldı ama adaylarımız hem Ramazan sofralarını hem gönül sofralarını paylaşıyorlar. Yeniden Refah Partisi Manavgat Belediye Başkan Adayı Sayın Fatma Su var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hataylıların sofrasında, iftarında birlikte gelen onu da e, ekranlara taşıyalım istedik.
Evet.
Önce hayırlı olsun, nasıl gidiyor birkaç cümle?
Teşekkür ederim. Her şey yolunda. Biz keyifle e, devam ediyoruz. Süreç çok keyifli. İnsanlarla buluşuyoruz. Vatandaşlarımızın sorunlarını dinliyoruz ve çözüm üretiyoruz. Bu durumdan da keyif alıyoruz. İnşallah otuz bir Mart'ta da güzel bir oyla başa geleceğiz.
Daha önce siyaset var mıydı hayatınızda veya nereden icap etti?
Ee, vardı. Kadın Kolları Başkanıydım. Ben çocuk ve ergen psikoloğuyum. Uzmanlığım aile danışmanlığı. Hep a, insanlarla iç içe olduğum bir meslekteyim zaten. Ee, Yeniden Refah Partisi e, Manavgat Kadın Kolları Başkanıydım. Şimdi de e, Manavgat'ın ilk kadın belediye başkanı adayı olarak çıktık. Bize nasip oldu. Güzel de gidiyoruz.
Ya ya düşünebiliyor musunuz?
Kadınların desteğini aldık arkamıza.
Şimdi Manavgat'ta bir kadın eli değsin. Bir bayan belediye başkanı. Yani Manavgat'ın sokakları, caddeleri nasıl bir hal alır?
Evet. Ya biliyorsunuz kadınlar daha naiftir, daha üretkendir, daha hassas bakarlar. O yüzden kadın anaçlığı, kadın bakış açısı Manavgat'a gelsin istiyoruz. Manavgat'ımız daha çok güzelleşsin ve çiçek açsın istiyoruz. Kadın bakış açısı gelecek inşallah.
O kadar pozitif, o kadar pozitif enerji alıyoruz Fatma Hanım'dan.
Kadınlar da... Teşekkür ederim. Sağ olun.
Son şunu da sorayım. Ee, Hatay'da Bir iftar sofrasındasınız.
Evet.
Hatay'da da bir deprem bölgesi yaşadık.
Evet.
on bir ilimiz, Allah bir daha yaşatmasın.
Evet. Amin.
Ee, Hatay deyince aklınıza ne geliyor?
Ya bu, bu buluşmalar bizim için çok önemli. Hatay da bizim için çok önemli. Manavgat'ta çok fazla hemşehrilerimiz var Hataylı olan. Onlarla bir arada olmak bizi mutlu ediyor. Hatay e, meclis üyemiz var, Cuma Bey, üçüncü sıra meclis üyemiz. Onunla birlikte bu organizasyonu yaptık. Çok keyifli. Hatay deyince tabii ki yemekleri, tabii ki o genel e, kültür e, çok aklımıza geliyor. Hepsi çok güzeldi. Rabbim bir daha yaşatmasın. Hiç kimseye yaşatmasın bu acıyı. Deprem kimse yaşamak istemez tabii ki.
Evet. Fatma Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Şimdiden e, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür.
Evet efendim. Hatay'ın iftar sofrasında Manavgat'ta ezan-ı şerife de az bir zaman kaldı. Birkaç vatandaşımızın, birkaç insanlarımızın da görüntüsünü ekranlara taşımak istedik. Yoğun bir katılım var, yoğun da bir sirkülasyon var. Şimdiden herkese afiyet olsun diyoruz. Hayırlı iftarlar diyoruz. Ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen herkese ve buradan tüm Hatay'a, Hataylılara da selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet olun.